on dokuz ve yirmi Mayıs iki bin yirmi üç tarihleri arasında Orta Asya'da, bizim deyimimizle Türkistan'da ciddi ekonomik toplantılar gerçekleştirildi. Şu son dönemde de Avrupa Birliği dahil olmak üzere dünyanın diğer kısmı Orta Asya ile beraber olmaya çalışıyor. Bu bize Sovyetler Birliği dağıldıktan sonraki süreci anımsatıyor. Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra Orta Asya'da, yani kadim Türkistan'da iki tane güç dengesi yer almaya başladı. Ukrayna-Rusya savaşından sonra Rusya'nın içerisine girmiş olduğu çıkmaz nereye doğru evrileceği bilinmezken Orta Asya'da tekrar hareketli dönemler yaşanmaya başlandı. Örneğin on dokuz Mayıs'ta Avrupa Birliği ve Orta Asya devletlerinin ekonomik işbirliği üzerine Kazakistan'da bir toplantı gerçekleştirildi. Bu toplantıda Orta Asya devletleri ile Avrupa Birliği'nin işbirliği süreçleri ele alındı. Hatta bu toplantıdan sonra Kırgızistan'la Avrupa Birliği çeşitli ekonomik birlikteliklerle ilgili anlaşmalar imzalandı. Malumunuz olduğu üzere Avrupa Birliği Ermenistan ve Azerbaycan'la arabuluculuk yaparak Avrupa Birliği doğal gaz sevkiyatı konusunda da Azerbaycan'la bir araya gelmeye çalışıyor. Diğer taraftan bakıldığında ise on dokuz Mayıs'ta Çin ve Orta Asya devletleri ile ilgili büyük bir toplantı gerçekleştirildi. Bu toplantıya Kırgızistan, Kazakistan, Özbekistan, Türkmenistan ve Tacikistan devlet başkanları katıldı. Hatta bu toplantı sonunda da Kırgızistan, Özbekistan ve Çin'in Rusya topraklarını bypass ederek bir karayolu koridoru kurmak için karar aldığı basında yer aldı. Buradan bakıldığında görülüyor ki aynı Sovyetler Birliği dağıldıktan sonraki süreç bugün Orta Asya'da yaşanmaya başlandı. Aynı zamanda İsrail'in Orta Asya merakı hepinizin malumu. Buradan bakıldığında ise yapılacak bir tek şey var. Orta Asya devletlerinin, yani Türk Cumhuriyetlerinin kendine yeter hale gelerek, yani eski Sovyetler Birliği dağıldıktan sonraki emperyalist güçlerin Orta Asya'da yer almaya başladığı dönemin tekrar etmemesi için Türk Devletler Teşkilatı'nın şimdiye kadar yürütmüş olduğu başarılı çalışmalarını bir an önce daha stratejik bir şekilde ele alarak stratejik uygulamalarla Orta Asya'da, yani kadim Türkistan'da hızlandırması gerekiyor. Evet, kısaca on dokuz ve yirmi Mayıs iki bin yirmi üç tarihler arasında Orta Asya'da yaşanan ekonomik toplantılarla ilgili bilgi vermeye çalıştık. Bölgemizden ve Türk dünyasından gelişmeleri yakından takip etmek için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.